Babalar sözünü tutar. Miranda önünü kırdı.
This is the future.
Bugün PUBG'de adam vuruyoruz, o kadar. Arabamı çaldı.
Evolution.
Şuradan bir yerden gelecek. Aha.
This is the future.
Herkese selamlar arkadaşlar. Herkese selamlar YouTube. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün PUBG'de adam vuruyoruz, o kadar.
Bu kadar.
Sizle ilgilenirken hep böyle oluyor. Diyorum size kendinizle kendiniz ilgilenin diye. Bence bu military safe'iydi. O yüzden military atladım. Çünkü uçak buraya çok yakın geçiyordu. 1-2. Evet kanka gel. Aynen çatıma gel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Kask bul. Kask bul. Kanka çatımdaki adam var. Gerçekten bana mı sıkıyorsun çatımda adam varken? Lütfen kask. Lütfen kanka. Oyun. O gelmeyecek. Beni bekleyecek yatarak bu arada. Military safe'i değilmiş. Anasının safe'iymiş.
Bak 45 yaşında adamım, ayak nasırıma küfreden oldu.
Özür dilerim küfür ettiğim için. Çok sinirlendim sadece.
Oğlum sakin ol lan.
Karşımdaki adamı almak için de bir KNT'ye ihtiyacım var. Chat kilsizlikten sıkıldığım için burada bekliyorum ama yani boost'um da az, beklemesek mi ya? Arabamı çaldı.
Hayır, çok çaresiz. Oturmuyor mu orada?
Evet. Yani o da farkında galiba olduklarına.
Gözyaşları Deulofeu. Baya kötü. Baya kötü.
Sıkan.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Babalar sözünü tutar. Öldük ha. Baba sözünü tutamadı chat. Babanın arabasını çaldılar chat. Bu gazın gitmesine 8 saniye kaldı. Orada bir araba var. Orada bir araba var. Miranda arabaya doğru ilerliyor. İlerliyor derken ölecek mi? Canı gidecek mi? Orada bir pusucu mu var?
Son 400'lüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Çok kötü, çok kötü bir ananı orada adam. Görüyorum. Uzaktan sıkan var. Onu araştırmaya gidiyoruz. Babalar sözünü tutar. Miranda önünü kırdım. Ben gidip drop'u alırsam bu oyunu winleriz. Ama alamazsam, ölürsem de çok büyük sıkıntı. Tamam, sahil kenarımız boş kaldı. Hoşça kal. Olacaklar. Herkes ayıkta şu an. Sahil tarafında kimsenin olmadığını. Bu size. Son bir. Bu karlı son birde. Benim hiç sisim yokmuş, onu fark ettim chat. Ne bombam, ne sisim, ne bir şeyim, hiçbir şeyim yok. O tepemizdeydi. Tepemden şuradan bir yerden gelecek. Aha. Bombalayacak beni.
Ananı. Babalar sözünü tutar. Nönünü nönünü nönü.